Denir?
Uçan doktor.
Bence her uçakta en az bir tane doktor olma şartı olmalı.
Hostes denir.
Oluyor zaten genelde her yer doktor olduğu
Yok mu zaten? Hayır.
Yok, olmuyor.
için.
Adam ölüyor, doktor yok mu
Şey, e, hostesler
Olmuyor.
alo diyorlar genelde.
Hayır, hostesler zaten ilk yardım bilmiyor mu oğlum?
Ya vardır da onlar şey yapıyordur, ne uğraşacağım falan diyor.
Ya ilk yardım ne oğlum? İlk yardım babam da yapar. Bana cerrah merrah lazım.
Ya düşün mesela şey desin, uçaktasın, bir anda sünnet olman gerekiyor, tamam mı?
Oha, uçakta kesip biçecek.
Orada
Sünnet dedi ya.
Şey vardı lan, House'un bir bölümünde uçakta Kadi'yle şey, uçakta bir şey oluyor da salgın hastalık herkese geçiyor, Kadi'ye de bulaşıyor falan. Sonra cure buluyorlar falan. O bölümü hatırladım.
uçakta cure buluyorlar.
Tabii tabii. İğneyi saplıyor gelene gidene ondan sonra.
Popkek mi yediriyorlar? Ne yediriyorlar amına koyayım, meyveli.
<laughs>
Oğlum o otobüs lan. Fakir hiç uçağa binmemiş ya.
Abi yok ya, şeyler Anadolu Jet bir yer öyle diyor, çubuk kraker veriyordu sadece amına koyayım.
Ulan yazık fakir.
Ah diye böyle.